Anneciğim bak diyorum sana. Şöyle işi gücü olan, eli yüzü düzgün, S S K'sı olan bir çocuk bulalım. Evlen, en güzeli.
Gülden.
Abi unutsun diye takla atıyoruz. Sen zırt pırt kızı ders çalışmaya çağırıyorsun.
O zengin birini buldu zaten.
Değil mi?
Evet.
Ay ama tabii zenginlik önemli değil. Çocuğun S S K'sı var mı? Önemli olan o.
Hoş Merhaba.
Merhaba şekerim. Ne haber Nazlı?
İyiyim canım. Sen nasılsın?
Ay çok heyecanlıyım. Ay.
Hadi gel içeri. Bir çay içelim sonra ders çalışmaya başlarız.
Geldim geldim. Tamam. Yok ders çalışmayalım. Çünkü yarım saate Ömer beni almaya gelecek. Birlikte arabayla gezeceğiz.
Çok heyecan. O zaman tamam oturalım. Sen de bana şu çocuğu anlat. Çok merak ediyorum.
Merhaba Rukiye teyze.
Merhaba çocuğum, merhaba. Nazlıcığım, fazla öyle e, muhabbete dalmayın çocuğum. Biliyorsun dünya kadar işimiz var.
Tamam anne.
Hadi bakalım, hadi.
Ay ben nefret ediyorum şu günlerden. Annemin günü var. Temizliği, böreği, çöreği hiç bitmiyor.
Ay çok banal gerçekten Nazlıcığım.
Ay bir de o kadınlar var ya.
Hı hı.
Hepsi takmış kafayı bana. Ya evlilik ne zaman diyorlar, biri var mı diyorlar. Ay kabus gibi Gülden ya.
Vallahi beni o konuda kimse bunaltamaz şekerim. Çünkü hayallerimin erkeğini buldum galiba en sonunda.
Vay, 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 arabaya bak be.
Aha. Araba şahane ama motor tırt.
Aha. Aha, eyvah eyvah.
Anonslu kayıt yapıyor musunuz?
Yapıyoruz, yapıyoruz. Arabanın hastasıyım, anonsların ustasıyım. Gel bakalım delikanlı.
Vay. Vay. Geçmiş olsun birader.
Eyvallah. Su kaynattı galiba.
Yok, bu pek su kaynatmaya benzemiyor.
Anlar mısın?
Az bir şey. İki sene tamirci çıraklığımız vardır. elli beş değil mi bu?
Evet, elli beş.
Sorma sahip sen böyle hayırdır bu arabayla bizim mahallede?
Ya benim hatun az ileride oturuyor da.
Eniştemişsin yani.
E, sayılır. Yani Gazi Bulvarı'nda oturuyor.
Hakikaten az bir yolun kalmış ha.
Tornavida falan var mıdır senin arabada?
Ya torpido da olacak bir şeyler.
İyi. Düz altı mı bu?
Evet.
Tenteyi sonradan mı yaptırdın?
Orijinal.
Abicim araba yapıyorlarmış adamlar ya. Burada var ya dört kişilik aile yaşar ha.
Ya halledebilecek misin? Geç kalıyorum da biraz.
Halletmesini halletmeye çalışırız da acelene bakılacak olursa aşk ciddi boyutlara varmış birader.
Ne aşkı ya? Dalgamıza bakıyoruz. Anlarsın ya.
İlk görüşte aşık oldu bana. Gözlerini hiç kaçırmadı ve Kadir İnanır gibi böyle uzun uzun baktı.
Ay ne güzel.
Çok zenginlermiş. Bağdat Caddesi'nde oturuyorlarmış ve evleri dupleksmiş.
Dubleks mi?
Dupleks iki katlı demek akıllım. Yani evin içinde katları birbirine bağlayan merdiven var.
Köşk gibi yani. Ay bunlar gerçekten çok zengin.
Evet, evet. Ve ne biliyor musun? O çok zengin adam bana evlenme teklif etti.
Ay ne dedim peki, kabul ettin mi?
Ay tabii ki kabul ettim akıllım.
Ay inanmıyorum.
Evet.
E hani sen evlenmezdin?
Ay bu çok başka bir şey Nazlı. Bambaşka bir şey.
Vallahi bu iş burada hallolmaz birader. Ya bir tane çekici çağıracaksın ya da tam teşkilatlı bir tane tamirci çağıracaksın.
Hadi ya.
Ya.
Bugün de büyük gündü be.
Yapma ya. Evlenme falan mı teklif edecektin kıza?
Yok. Dün evlenmeyi teklif ettim zaten. Bugün Çamlıca Tepesi'nde gün batarken ilk öpücük. Yarın da ev faslı, sonra kapanış. Bak birader, vallahi hiç evlenmedim ama evlilik kurumunun çok faydasını gördüm. Çok işe yarıyor.
Peki nereye gideceksiniz arabayla?
Çamlıca Tepesi'ne götürecekmiş beni. Birlikte güneşin batışını izleyeceğiz.
Ay çok romantik.
Değil mi?
Gülden. Ya seni öpmek isterse?
Ay akıllım, öyle bir çocuk değil. Niyeti ciddi. Ay Nazlı lafı tuttun beni, bak geç kalacağım şimdi. Ömer bekliyordur.
Üf, yok yok. Ben gideyim buluşayım şu hatunla. Arabaya göz kulak olursunuz değil mi?
Oluruz. Yalnız burada bırakamayız. Ben şurada bizim evin önüne alırım. Daha garanti olur.
Eyvallah. Anahtar üstünde.
Eyvallah.
İyi günler, iyi günler. Ee, gitti mi?
Gitti zibidi.
E ne oldu?
Ne olacak bu oğlum, yazık. Kızın birini evleneceğim diye kandırmış ama amacı belli tabii yani.
Yapma ya.
Ya.
Hangi kızı?
Ya ne bileyim hangi kız Ergün ya? Milyon tane kız var be oğlum.
Ne bağırıyorsun ya?
Asabım bozuldu.
Tamam tamam bizimle kal, bizimle kal. Ya dükkanı dumana boğduğu yetmedi, bir de arabasını bıraktı buraya. Al şunu şuradan ya.
Alayım Ergüncüğüm, emrin olur ya.
Hadi.
Sana zahmet iti ver arkadan, şu bizim evin oraya alalım.
Allah Allah! Niye ben itiyorum?
E senin dükkanı kapatıyor.
Ulan. Al boşa.
Boşta.
Lay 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 lay.